Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, ben sizleri Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti ve salihlerin sözleriyle oynayan kişiler olarak görüyorum. Cehaletiniz yüzünden bütün bunlarla oynuyorsunuz. Eğer Allah'ın kitabı Kur'an'a ve Resulullah'ın sünnetine uymuş olsaydınız, Allah'ın rızasını kazanırdınız. Kiminki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlılığı gerçekten sabit olursa, Allah Resulü ona bir zırh giydirir, başına bir miğfer çeker, kendi kılıcını kuşatır. Kendi edep ve terbiyesinden, kendi şemailinden, kendi ahlakından ona bir şeyler tahsis eder. Kendi elbiselerinden bazılarını ona bizzat giydirir. Kendi ümmetinden olduğu için onunla sevinci artar. Ümmetinin arasında böyle birisi bulunduğu için Rabbine şükreder. Daha sonra da ümmeti içinde onu kendisine naip, kılavuz ve ümmetini Allah yoluna davetçi yapar. Hiç işitmediniz mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kim ki öğrenir, öğrendiğiyle amel eder ve başkalarına da öğretirse melekutta azim olarak çağrılır.